Aman ister gelsinler ister gelmesinler. Gelen gelir gelmeyen aç kalır tamam mı?
Hiç hay ağzını öpeyim vallahi. Ya ne iyi söyledin.
Sana mı soracağım Aslı iyi mi söyledim kötü mü söyledim diye ben?
Aa, bana ne bağırıyorsun canım? Allah Allah sanki suçlu. Menemeni de yemedin zaten.
Kes Aslı kes!
Nazlı çorba istiyor mu istemiyor mu?
Hmm,
Geveleme kızım ağzında çabuk söyle istiyor mu istemiyor mu? Koskoca kadın elimde kepçe bekliyorum burada.
şey istiyorum.
Tamam Kader sen de git yemekleri getir.
Aman getiririz zor bir şey sanki.
Çemkirme çemkirme.
Ay böyle özlemişim biliyor musunuz? Böyle aile sıcak ortam falan mı? Evdeki huzur mutluluk budur.
Selin abla niye herkes somurtkan ve sinirli?
Ya ben nereden bileyim Nazlı bana ne?
Ya şöyle saçma sapan şeyler sorma.
Sevgili seyirciler. Ne sevgili seyircisi ya? Ben seyircileri sevmek zorunda mıyım? Neyse, okuyorum haberleri, dinleyin işte. İstanbul'da yayılan somurtkanlık dalgası bilim adamlarını şaşkına çevirdi. Nedensiz bir şekilde insanların somurtup agresifleşmeye başlaması hayatı olumsuz etkiliyor. Ünlü şovmen Cem Yılmaz, şovuna gelenleri bir buçuk saat somurttu. Bir şarkı yarışmasında jüri üyeliği yapan Zerrin Özer'in gülmemesi dikkat çekti. Somurtkanlık dalgasının beraberinde kavgaları ve husumeti getireceğinden endişe duyuluyor. Bana ne be? Allah Allah! Bana ne milletin kavga etmesinden? Ben haberimi okur paramı alırım. Zaten canım sıkkın be. Tamam bitti haber. Kapat hadi.